Ee, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Kamu Hukuku Profesörü Anıl Çeçen'le haftalık konuşmamızı yapacağız. Anıl Bey,
Buyurun efendim.
İstanbul'da insanlar Gezi Parkı'nda ağaçları, ağaçların kesilmesini protesto ederken, orada beklerken bir gece polis geliyor, orayı basıyor, çadırları yakıyor, bunlara biber gazı sıkıyor, okudukları kitapları yırtıyor, atıyor ve dört beş gündür devam eden olaylar başlıyor. Bu bir provokasyon ama bir devlet provokasyonu. Sizce bunun nedeni ne olabilir?
Olayların bugün dokuzuncu günündeyiz. Geriye dönük yaklaşık on günlük bir süre içerisinde Mayıs'ın bittiği ve Haziran'ın devreye girdiği bir dönemi yaşıyoruz. Bu süreç içerisinde e, bazı önemli gelişmeler oldu. Hem uluslararası alanda hem Türkiye'de hem de Türkiye'nin iç e, politikasında bazı e, zıtlaşmalar, çekişmeler yaşandı. Benim gö- e, gördüğüm e, toplumun e, bu aşamada e, yaşanan bazı olaylara, bazı politikacıların sertliklerine, e, kullandıkları sert kelimelere tepki e, bazında e, gayet masumane bir e, hareket olarak Taksim Gezi Parkı'ndaki e, protesto hareketinin başladığını görüyorum. E, zaten biliyorsunuz hükümet ve İstanbul Belediyesi Taksim'de e, meydanı bütünüyle değiştiren, e, Gezi'yi ortadan kaldıran, yerine e, yeni büyük bir bina yapılmasını gündeme getiren, bir yönüyle bir ta, e, kışlanın orada kurulması, öbür yönüyle bir alışveriş merkezinin kurulması ve bu arada geçmişten beri devam eden birkaç senedir hassas bir konu olan Atatürk Kültür Merkezi'nin yıkılması yerine bir opera binasının yapılması ile ilgili projenin belediye ve hükümet tarafından yeniden gündeme getirilmesi noktasında İstanbul'daki sivil toplum kuruluşlarının hareketlerinin bütün bu bir araya gelen olaylara karşı gösterdikleri tepkilerin Taksim'de bir toparlanma noktasına geldiğini, aynı dönemde, aynı zaman diliminde ortaya çıkan bu gibi gelişmelere karşı toplumun farklı kesimlerinden gelen bir kısmıyla üniversite gençliği, bir kısmıyla sivil halk, bir kısmıyla esnaf, bir, çünkü çarşı da devreye girdi artık. Alışveriş merkezlerine çok ciddi boyutta Türkiye'de doygunluk var. Alışveriş merkezlerine e, büyük kentlerde yaşayan insanların kanalize olduğu noktada artık mahalledeki bakkalın ve e, geleneksel çarşıların çökme noktasına geldiğini görüyoruz ki ben Taksim'de başlayan bu eylemlerin içerisinde çarşı esnafının da yer aldığını görüyorum. Yani e, sizin sorunuzu şu şekilde e, Toparlayarak e, cevaplandırırsak, bu eylem e, önceden hazırlıklı bir eylem değil. Bu eylem e, tek nedene dayanan bir eylem değil. Bu eylem son yıllarda ve son zamanlarda yaşanan bazı ters gelişmelere karşı toplumun değişik kesimlerinin gösterdiği tepkilerin kendiliğinden bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bir bütün. Ben bu şekilde görüyorum. Nitekim olayların çok hızlı bir şekilde yayılması Anadolu'da, e, diğer kentlere yayılması noktasına da baktığımızda bazı yerlerde gençlik eylemlerini, bazı yerlerde işte Atatürkçülerin, ulusalcıların işte Rize'de olduğu gibi e, eyleme geçtiklerini, bazı yerlerde halk kitlelerinin masumane ev kadınlarının tencere tava e, olayına girdiğini görüyoruz ki işte dünyanın en büyük piyanistlerinden e, Fazıl Say bugün tencere tava çalma noktasına geldiğini söylüyor. Yani e, bir kendiliğindenlik var, bir birikmişlik var. Birikmişlik var. Yani toplum e, gerçekten birçok konuda hassasiyetini bastırmış. Şimdi o hassasiyetlerin öne çıktığını görüyoruz ve bu toplu e, bir şekilde e, gündeme geldiği içindir ki hem hızlı yayıldı hem de çok değişik görünümler birbiri ardı sıra ortaya çıktı. Ve bu çerçevede de ben e, hükümetin ve devlet güçlerinin e, ciddi bir tepki e, gösterdiğini görüyorum ve o noktada da sizin ifade ettiğiniz gibi güvenlik kuvvetlerinin giderek sertleşen e, tepkilerinin, giderek e, önlemleri alırken sert e, bazı uygulamalara gitmelerinin de halktaki bu tepkinin, halktaki bu protesto eylemlerinin e, daha fazla tahrik edilmesine, daha fazla e, öne çıkmasına yol açtığını da söyleyebilirim.
Şimdi tarihen sabittir ki halkıyla savaşan iktidar başarılı olamaz. Bizim başbakanımız aşağı yukarı her kesimden kavgalı. Doktorla kavgalı, hukukçuyla kavgalı, mahkemelerle kavgalı, üniversiteyle kavgalı, işçiyle kavgalı, şehit aileleriyle kavgalı. Öte yandan da Obama'nın her söylediğini neredeyse ayet olarak kabul ediliyor. Kabul ediyor. Böyle bir iktidarın ömrü sizce ne kadar olabilir?
Demokrasilerde siyasal iktidarlar e, önce bir seçim kazanarak iş başına gelirler. Başarılı olurlarsa ikinci seçim kazanırlar. Daha da başarılı olurlarsa istisnai olarak üçüncü seçim kazanırlar. Ama Türkiye'de bugün siyasal iktidar üç defa seçim kazandı. Şimdi seçimlere giderken bakıyoruz dördüncü defa kazanma eğilimi var. Hatta beşinciyi düşünüyorlar. Hatta on yıllık iki bin yirmi üçe kadar Cumhuriyet'in yüzüncü yılını tamamlama noktasında bir plan ve programla halkın karşısına çıkıyorlar. Bu beş dönem seçim demektir. Şimdi normal demokrasilerde beş defa e, seçim kazanmak olmaz. Eğer bir demokraside üç, üçün üzerinde seçim kazanarak bir parti iktidara geliyorsa artık orada demokrasinin var olup olmadığı tartışılır. Çünkü o siyasi rejim e, iktidara karşı muhalefet örgütleyemiyor demektir. İktidara karşı alternatifin olmadığı yerde de artık iktidar kemikleşir, devletle bütünleşir ve artık devlet tarafsızlığını kaybeder ve e, hükümet e, İktidar partisiyle beraber devlet bir parti devleti haline dönüşüyor. Bugün Türkiye maalesef böyle bir noktaya gelmiş durumda. O nedenle halkta, kamuoyunda bir tedirginlik var. O nedenle halkta bir alternatif arayışı var. Şimdi bu çerçevede baktığımız zaman evet, bugünkü iktidar on iki yılı tamamlarken ve bir dördüncü dönem seçime doğru yönelirken hem artık Türkiye'de bir halkta sürekli aynı iktidarın bulunmasına karşı tepki var. Hem de bugünkü iktidarın dışarıyla kurmuş olduğu ilişkiler çerçevesinde angaje olduğu durumlar var ki işte Sayın Başbakan otuz altı defa televizyon programlarında kendisini Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı ilan ediyor ki Büyük Orta Doğu Projesi'ne baktığınız zaman bugün Osmanlı hinterlandında yer alan bütün devletlerin parçalanması, eyaletlere bölünmesi, Ankara'nın başkent olmaktan çıkması, başkentin İstanbul'a taşınması, eski Osmanlı ülkelerinin eyaletler halinde bir e, şekilde Amerika'nın ve İsrail'in kontrolüne girmesi gibi gelişmeler söz konusu ve bunlar Türkiye'yi, yani şu an mevcut anayasamızda var olan, anayasal yapı olarak var olan e, Kuvayi Milliye'den gelen Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın kazanımı olan ulus devleti, üniter yapıyı ve Türk kimliğini, yani devletin ulusal kimliğini ortadan kaldıracak gelişmeler gibi görünüyor ki işte bu da hem Türk halkında, Türk kamuoyunda çok ciddi boyutta tedirginlik yaratmakta, hem de bugünkü hükümetin dış ilişkilerinde artık gelinen noktada hükümetin daha fazla, daha ileri adım atamamaz noktaya geldiğini göstermektedir ki evet, şimdiye kadar e, hükümetimiz Amerika'yla, Batı'yla, Avrupa Birliği'yle, İsrail'le yakın ilişkileri, iyi ilişkileri geliştirdi. Ama bunun son ve durma noktasına geldiğini görüyoruz. Çünkü eğer sürekli olarak Türkiye taviz vererek bu Batı'yla ilişkiler devam ederse yarın Türkiye'nin artık yok olma süreci içerisine girmesi gibi riskli bir nokta var. Böyle bir noktada hükümet ve iktidar ki e, ciddi bir siyasi birikime sahip oldukları görünüyor. Onlar da bu durumu değerlendirdiklerine göre artık e, şu an e, kendi yönettikleri devletin ortadan kalkmasına ya da kendi iktidarları e, doğrultusunda devletin e, ciddi tehditlerle karşı karşıya kalmasına karşı onların da bazı yeni yaklaşımlar geliştirme noktasında kaldıklarını görüyoruz, söyleyebiliriz ve bu nedenle de onların Batı ile ilişkilerinin, Avrupa Birliği ile, Amerika ile, İsrail ile ilişkilerinin de problemli bir noktaya geldiğini görebiliriz ki bu olaylar başladıktan sonra başta Amerikan Dışişleri Bakanı olmak üzere Amerika'dan bazı çatlak sesler çıkmaya başladı. İşte halk kitlelerinin bu uyanışına e, haklı olabileceğini, özgürlüklerin desteklenmesi gerektiğini söylediğini, Avrupa Birliği ülkelerinden ciddi tepkilerin doğduğunu, bugün basına baktığımız zaman bazı ekonomi, iktisat gazetelerinin e, Türkiye'ye artık yatırım yapılmaması gerektiğini, Türkiye'nin önümüzdeki dönemde bazı iç karışıklıklara e, uğrayabileceğini, bu nedenle güvenliğin olmadığını, bu nedenle sermayenin güvenliği açısından yabancı şirketlerin artık Türkiye'ye yatırım yapmaması konusunda bazı Avrupa gazetelerinde yayınlar yapıldığını görüyoruz. Demek ki meselenin başka boyutları da var. Yani mesele o kadar göründüğü kadar masum değil. Evet, çok masum taleplerle, tepkilerle e, Taksim'de bu olay başladı ama çok hızlı bir şekilde e, gelişmesi, yaygınlık kazanması, farklı boyutlar kazanması ve Türkiye'deki, Türkiye'nin bölgedeki ve dış ilişkilerindeki dengelerin sarsılması noktasında artık e, siyasete etki e, sağlayan belirli merkezlerin yavaş yavaş devreye girip olayları kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirmeye çalıştıklarını ya da kendi çıkarları doğrultusunda bu olaylardan e, yararlanmak için bazı yeni senaryolara yöneldiklerini e, söyleyebiliriz.
dokuz gündür devam eden bu hareketlerin içine bundan sonra yabancı haber alma örgütleri girebilir mi? Örneğin Türkiye'de AK Parti'nin varlığından Suriye dolayısıyla El Muharebe, El Muhaberat rahatsız, Mossad rahatsız. Büyük bir ihtimalle A B D de bu iktidardan desteğini çektiğine göre C I A de rahatsız. Bundan sonraki aşamada bu haber alma örgütlerinin bu e, direniş üzerinde etkisi olabilir mi? Müdahale edebilirler mi?
Şimdi efendim Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra ben çok iyi hatırlıyorum. Zülfü Livaneli ki Gorbaçov'la e, çeşitli platformlarda beraber oldu ve uluslararası toplantıdan döndükten sonra e, Zülfü Livaneli e, açıkça köşesinde şöyle yazmıştı. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bütün dünyanın önde gelen büyük devletleri en önemli istihbarat kadrolarını Türkiye'ye göndermiş. Şimdi aynı durumu biz İkinci Dünya Savaşı sürecinde yaşadık. Aynı durumu biz Osmanlı'nın çöküş döneminde yaşadık. Çünkü burası dünyanın jeopolitik merkezi olduğu için bu orta alanda, orta e, alanda herkes e, kendi adamlarını, kendi bekçilerini devreye sokarak kendi çıkarları doğrultusunda olayları gelişimini e, ya engellemeye ya da yönlendirmeye çalışmaktadırlar ki bugün de aynı durum. Yani Soğuk Savaş dengeleri ortadan kalktıktan sonra bir otorite boşluğu alanı doğmuştur. Bu eski Osmanlı hinterlandıdır. İşte Balkanlarda, Bosna'da yaşananlar, Kafkasya'da, Çeçenistan'da yaşananlardan sonra hızla Irak'ta Körfez Savaşı, daha sonra efendim Orta Doğu'da belirsizlikler, daha sonra da işte en son olarak biliyorsunuz Tunus'ta başlayan Arap Baharı ile beraber sıcak olayların tırmandığını görüyoruz. Şimdi bugün gelinen noktada artık artık bir dönem daha geride kalma, yani küreselleşmenin e, ilk döneminin geride kaldığını görüyoruz. O ilk dönemde herkes geçmişten gelen yapılanmadan yararlanarak geleceğe dönük kendi çıkarları doğrultusunda bir şeyleri gündeme getirmişti. Bugün geldiğimiz noktada ise daha e, farklı, daha yeni bir e, durumla karşı karşıyayız. O da şudur.
Küreselleşme sürecinde yaklaşık çeyrek yüzyıl geride kalmıştır. Bu çeyrek yüzyıl içerisinde nelerin olabileceği, nelerin olamayacağı ortaya çıkmıştır. Ee, mesela İsrail merkezli Orta Doğu'nun kurulamayacağı ortaya çıkmıştır. Türkiye'nin bölünemeyeceği ortaya çıkmıştır. Avrupa Birliği'nin kurulamayacağı ortaya çıkmıştır. Türkiye'nin Avrupa'nın dışında kaldığı ortaya çıkmıştır. Büyük Orta Doğu Projesi'nin çeşitli zorlamalara rağmen yürümediği ortaya çıkmıştır. Büyük İsrail Projesi'nin iflas ettiği ortaya çıkmıştır. Amerika'nın Afganistan üzerinden geliştirdiği Avrasya stratejisinin ters teptiği ortaya çıkmıştır. Şimdi Amerika kendi hakimiyetindeki Batı blokunu Avrupa-İsrail işbirliğiyle bir Avrasya ve Orta Merkez alan yapılanmasına yöneldiği noktada artık daha fazla ileriye gidemeyeceğini görmüştür. Çünkü gelinen noktada artık bir karşı kutup ortaya çıkmıştır. O kutupta İsrail'in karşısında kocaman bir İran, İran'ın sağında Çin, solunda Rusya. Bir üçlü Asya bloku, Atlantik blokunun merkeze saldırısına karşı çıkmıştır. İşte şimdi bu noktaya gelene kadar Amerika Avrupa ile ve e, İsrail'le ortaktı. Rusya da Çin ve İran'la yakındı. Ama şimdi gelinen noktada artık Amerika'nın özellikle John Kerry'nin Türkiye'ye üç defa geldi ve daha sonra da Rusya'ya iki defa gitti. Ondan sonraki gelişen çizgide Amerika'nın artık Orta Doğu'da gelinen noktada, çünkü bir tarafta Rusya, Çin, İran üçlüsü, öbür tarafta Amerika, İngiltere, İsrail üçlüsü, yani bir üçüncü Dünya Savaşı bloklaşması gündeme geldi. Eğer aynı yoldan devam edilseydi Amerika-Rusya rekabetiyle beraber bu savaş, Suriye'de başlayan savaş bölgeye yayılacak, İran'a ve Kafkasya'ya, Rusya'ya ve Orta Asya'ya kayacaktı ki bunun önlenmesi gerekiyordu. İşte dünya barışını kurtarmak isteyen Amerika'nın bu aşamada İsrail'i ve Avrupa'yı bir yana bırakarak Rusya ile yeni bir diyaloga girdiğini görüyoruz. Rusya ile yakınlaşmanın da bu coğrafyada yeni bir dönemin başlangıcı olarak öne geçtiğini söyleyebiliriz. Şimdi sizin sorunuzu bu doğrultuda cevaplarsak tabii ki Amerika'nın Türkiye'deki adamları Amerika'nın bu yeni dengelere yönelik stratejisi, stratejileri doğrultusunda çalışmalarını sürdürecektir. Tabii ki Rusya da aynı şekilde e, savaştan yana değil, barıştan yana olacaktır. Amerika, Rusya Orta Doğu'ya beraber baktıkları noktada Rusya'nın Çin ve İran'a mesafeli davranacağını, Amerika'nın da İsrail ve Avrupa ülkelerine mesafeli davranacağını söyleyebiliriz. Bu doğrultuda Amerika, Rusya bir araya gelirken müttefiklerini terk ettikleri içindir ki Amerika'nın ve Rusya'nın müttefikleri, yani Rusya'nın müttefiki olan İran ve Çin, Amerika'nın müttefiki olan Avrupa ve İsrail'in daha bağımsız, Hareket etmeye yöneleceklerini görebiliriz. Onların bağımsız hareketleri noktasında da onların istihbarat kadrolarının bu coğrafyada karşı eylemlere, karşı politikalara, karşı stratejik gelişmelere yönelik çalışmalarını artıracağını, dünya dengeleri açısından kendi çıkarları doğrultusunda öne çıkmış olan Amerikan-Rus birlikteliğini e, baltalamak, e, engellemek için böyle bir süreci başlatabileceklerini söyleyebiliriz ki işte şimdiye kadar on gündür masum bir şekilde devam eden bu gelişmelerin önümüzdeki dönemde değişen siyasi dengeler çerçevesinde kaybetmekte olan ülkelerin tepkileriyle e, bir takım yeni siyasi senaryoları gündeme getirebileceğini söyleyebiliriz ki sizin söylediğiniz o istihbarat kadroları bu doğrultuda değişen stratejilerde daha etkin çalışmalar yapabilirler ve maalesef böyle bir süreç içerisinde de başta Türkiye olmak üzere bütün bölge devletleri ciddi provokasyonlarla karşı karşıya kalabilir. O nedenle önümüzdeki dönemde hem Türkiye hem bölge ülkeleri hem de dünyanın büyük güçleri Orta Doğu'da Suriye'deki gelişmelerin, sıcak gelişmelerin bölgeye provokasyonlarla yayılmasını önlemek üzere çok ciddi yeni güvenlik politikalarına ve ittifaklarına yönelmeleri zorunluluğu vardır.
Elimde Profesör Doktor Anıl Çeçen'in son kitabı var. Ulusal Sol. Sayın Çeçen, bu kitabın kısa öyküsünü ve içinde neler anlattığınızı söyleyebilir misiniz?
Efendim bu kitap <clears throat> Atatürk'süz Atatürkçülük. Yani Mustafa Kemal'in adı geçmeden onun siyasi birikiminin bugün Türkiye'nin geleceği için ne anlam ifade ettiğini ortaya koyan bir çalışma. Çünkü biliyorsunuz Türk toplumunda artık bu Atatürk kelimesinin çok fazla kullanılması nedeniyle halkta bir tepki var. Her şeye Atatürk'ü bulaştırmayın diyorlar. Tamam, bulaştırmayalım. Atatürk'ün e, ismini, dokunulmazlığını koruyalım. Saygın yerini koruyalım ama onun düşüncelerine, onun fikriyatına da sahip çıkalım. Çünkü ben e, o kesimden gelen bir Türk aydını ve bu doğrultuda düşünen, çalışmalar yapan bir Türk bilim adamı olarak şunu görüyorum. Yaşadığımız olaylar, son yüz yıldır yaşadığımız olaylar, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu iradesini temsil eden kurucu önderimiz Atatürk'ü haklı çıkarmıştır. O zaman ha, Atatürk'ün dış politikası neydi? Bakın üç esasa dayanmaktaydı. Bir, Osmanlı sonrası bu coğrafyada, bu coğrafyada bir e, Türkiye İran'la yakınlaşarak Sadabat Paktı e, gibi bir bölgesel birliği kuracak. İki, Türkiye büyük komşusu Rusya ile kavga etmeyecek, dostluk ilişkisi oluşturacak. Üç, Batı'nın emperyal ülkeleriyle de Türkiye mesafeli olacak. Ama biz e, Soğuk Savaş sonrasında geldiğimiz noktaya bir baktık ki Atatürk'ün dış politikasının tamamen tersi noktadayız. Emperyal ülkelerle batılı mesafeli olacağımıza onların kucağına oturmuşuz. Rusya ile dostluk kuracağımıza Rusya ile sürekli olarak karşı karşıya gelmişiz. İran'la ortaklık kuracağımıza da İran'la savaşa yönlendirilmişiz. Şimdi demek ki şartlar bu şekilde aleyhte geliştiği noktada Atatürk haklıymış böylesine bir geleneksel politika uygulamakta. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ni bir ulus devlet olarak kuran kurucu önder Atatürk'ün bu birikimi tabii ki Türkiye'nin ayakta kalması, varlığını koruması, geleceğe dönük değişen koşullarda kendini yenilemesi açısından ulusalcı bir yaklaşımı zorunlu kılmaktadır. Ayrıca küresel emperyalizm, uluslararası şirketlerle ulus devletlere yönelik bir saldırıya geçtiği bu aşamada, ulus devletlerin parçalanmasının, çökertilmesinin hedeflendiği bir noktada ulusalcılık ve ulusallık yeniden önem kazanmaktadır. Şimdi e, ulusalcılık ve ulusallık bugün ulus devletlerin kendilerini korumaları açısından zorunluluk kazanmıştır. Çünkü küresel bir saldırıyla bütün ulus devletler karşı karşıyadır. Amerika Birleşik Devletleri de böyle bir saldırıyla karşı karşıyadır. Onu da söyleyeyim. Burada Amerika'yı suçlama bir yere gidemeyiz. Çünkü küresel sermaye Amerika'yı da bu politikalara alet ettiği noktada Amerika'nın güney eyaletlerinde bağımsızlık hareketleri başlamıştır. Bunu görmek lazım. Şimdi gelinen noktada demek ki ulusallık ve ulusalcılık geride kalmamıştır. Aksine küresel saldırı yüzünden güncelleşmiştir. Ama bugün küresel sermayenin işbirlikçisi olan liberal ve neoliberal kesimler ulusalcılığı ve ulusallığı faşistlik olarak suçlamaktadırlar. Halbuki ulus, ulus kavramı e, kesinlikle faşizm değildir, ulusalcılık. Hatta ulus kavramı etnik toplulukların, ilkel kabile toplumlarının geride kaldığı daha e, geniş boyutlu bir bölge, ülkesel yapılanmayı yansıtmaktadır ki e, bugünkü e, modern devletler, çağdaş devletlerin çoğunluğunun ulus devletler olarak e, dünya sahnesinde var olduğunu görüyoruz. O zaman ulusalcılık ve ulusallık geride kalmamıştır. Aksine güncellik nedeniyle önem kazanmıştır. İkinci boyutu olan sol kavramı ise Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Türkiye'de ve dünyada sol hep tukaka gösterilmiştir. Ama çağdaş demokrasilerinde bir sol ayağı bir sağ ayağı olduğu unutulmuştur. Bugün gelinen noktada bakın, solun çöktüğü ülkelerde efendim sosyal demokratlar liberal çizgiye kaymaktadır. Solun çöktüğü ülkelerde e, halk kitleleri giderek e, dini çizgilere kaymaktadır. Avrupa ülkelerinde biliyorsunuz Hristiyan demokrat ülke partiler var bunu e, karşılayan. Türkiye'de de böyle bir süreç içerisinde solun ve sosyalist sistemin devre dışı kaldığı bir noktada Türkiye'de de İslami Demokrat Parti anlamında bir ılımlı İslam Partisi iktidara gelmiştir. Yani halk kitleleri e, sosyalizmin kucaklayıcı, sol politikaların kucaklayıcı politikalarının dışına itildiği bir noktada cemaatlerin kucağına düşmüştür ve çok hızlı bir şekilde çağdaş ve laik devlet ve toplum yapısından uzaklaşarak orta çağı gösteren, yeni bir orta çağa yönelen dini toplum yapılarının cemaatler aracılığıyla e, Türkiye gibi ülkelerde örgütlendiğini e, son gelişmeler ortaya koymuştur. O nedenledir ki sol geride kalmamıştır. Aksine dincileşme, orta çağa geri dönme ve halk kitlelerinin cemaatlerin kontrolü altına girmesi, özgürlüklerini kaybetmesi nedeniyle solun yeniden güncellik kazandığını ve e, çağdaş demokrasilerin sol sağ dengelerine, sol sağ ayak dengelerine e, oturan e, o yapılanmasının yeniden önem kazandığını ortaya koymaktadır. O zaman Türkiye'de bakın bugün e, mecliste dört tane parti vardır. Bunun bir tanesi bir bölge partisi ve bölücü bir partidir. Bunun bir tanesi milliyetçi bir partidir. Bunun bir tanesi devleti kuran partidir. E, iktidar partisi ise son on iki senedir Türkiye'yi yönetirken maalesef bir küresel plan ve programa, bölgesel plan programa angajedir. O zaman bu alternatifin bugünkü iktidar politikasını, iktidar partisinin dördüncü ve beşinci defa seçim kazanmasını önleyecek olan olay bu gidişe küresel politik angaje olan, politikalara angaje olan, bu planlara angaje olan iktidar partisine karşı bir milli plan ve programın ortaya konmasıdır. O da e, halk kitlelerini yeniden kazanmak, cemaatlerin kucağından halk kitlelerini çağdaş bir düzeye kavuşturmak üzere mutlaka sol bir politika olacaktır ama bu ulusal sol olacaktır. Küreselci kesimlerin, sermayenin işbirlikçisi olan liberal kesimlerin ortaya koyduğu neoliberal tezleri İslamcılarla paylaşan bu işbirlikçi kadrolar, mandacı kadrolar maalesef Türkiye'yi alternatifsizliğe ve çözümsüzlüğe getirmişlerdir. İşte bunların aşılabilmesi, bunların geride bırakabilmesi, Türkiye'nin kendi milli programını yeniden üretebilmesi, Türkiye'de demokrasinin yoluna devam edebilmesi, Türkiye'de genel seçimlerle iktidarın değişebilmesi için acilen Türkiye'yi bir ulus devlet olarak toparlayacak ulusal ama sol politikalarla halk kitleleri de işin içine alan yeni bir alternatif yapılanmaya ihtiyaç vardır. Ben kitabımı doksanlı yıllarda küresel emperyalizme karşı böylesine bir alternatif için hazırlamıştım. Aradan on beş sene geçti. on beş yıl sonra bu kitabı üçüncü kez yayınlamamın sebebi hala aynı noktada olmamızdır. Yani hala Türkiye küresel programların dışına çıkamamaktadır. Ulusal programlar gündeme getirememektedir. Merkez sağ bu yüzden çökmüştür Türkiye'de. E, merkez solda maalesef maalesef Türkiye'nin özel konumu nedeniyle ortaya çıkan neoliberal ilişkiler ve e, Türkiye'de var olan e, din kavgası noktasında e, bazı e, cemaatsal yapılanmalar, ki biz cemaat deyince sadece İslami cemaatleri gündeme getiriyoruz ama unutmayalım ki Hristiyanlık ve Yahudiliğin de cemaatleri vardır ve onlar da bu bölgede Bizans'tan gelme, tarihten, Orta e, Doğu'daki geçmişin uzantısı olarak onlar da varlıklarını korumaktadırlar ve Türkiye'deki politikada onlar da e, mevcut partilerdeki etkinliklerini sürdürerek gelişmelere müdahale etmek istemektedirler. Ben Ulusal Sol isimli kitabımı tamamen küresel plan ve programa Türkiye'nin e, ihtiyacı olan ulusal milli programı e, gündeme getirilmesi doğrultusunda hazırladım ve bu noktada da ana görevin devleti kuran Atatürk'ün partisine düştüğünü burada vurgulamak istiyorum. Eğer devleti kuran Atatürk'ün partisi bunu toparlayamazsa ya merkezde merkez sağ ve solu bir araya getirecek yeni bir milli merkez oluşumuna ihtiyaç var ya da e, merkez sağda yeniden artık İslami çizginin dışında geleneksel bir cumhuriyetçi yapılanmanın e, gündeme gelmesinin zorunluluğu var. Ama devleti kuran parti Halk Partisi olduğu içindir ki halk kitlelerini de sol politikalarla kucaklamak e, mümkün olacağı içindir ki bence Türkiye'nin geleceğinde ulus devlet olarak yola devam etmesi noktasında ulusal sol politikalara ve milli programlara ihtiyacı e, olduğu kesindir. E, benim kitabımı bu doğrultuda kamuoyunun e, tartışmasına sunuyorum ve bu doğrultudaki tartışmaların Türkiye'nin bu e, alternatifsizlikten kurtulması konusunda da yararlı olacağını belirterek sizlere teşekkür ediyorum.
Bu haftaki e, sohbetimiz için Profesör Doktor Anıl Çeçen'e teşekkür ediyoruz. Gelecek hafta tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize saygılarımı sunuyorum.